Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FR Admin oynuyoruz ve FR Admin'i adamları çıldırtacağız. Veya bana karışanları falan çıldırtacağız. Bekle, ilk önce şu adamı çıkartalım. Boşu boşuna hapsettiler la bunu da. Kardeş bekle, seni kurtaracağım ben. Bir saniye, adı neymiş bunun? Tamam. Seni hemen bir kurtaralım. Tabii oyundan çıkma. Ya tıklama la şuna. Dur dedim. Bir dakika. Şuradan yazalım hemen. İyi, yanlış. Evet. Tamam, kurtardım. La, oyundan mı çıktın? Kardeş, oyundan çıktı galiba, ne bileyim. Ama kurtardım. Tamam. Vur şunu. Şu adamı bir öldürmeyin ya. Neyse, ben şey olmak istiyorum. Bir saniye arkadaşlar, unuttum da geri yazıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim, denedim de olmadı. Yani benim bu karakter yaptı ama neyse. At kafasına dönüşmeye çalıştım da at kafasının kullanıcı adı neydi ya? Ya bu oldu, ne yapacağım ben? Arkadaşlar bekleyin, oyundan çıkıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Oyundan çıktım, geri girdim. Şimdi hemen. Ne oldu lan? Neyse. Şimdi bir tane bu dönüşme vardı. Şunu deneyeceğim. Hepsi büyük harfler. Bir dakika ya. Ha tamam. Ana banana muz oldum. Banana kar oldum. Banana kar. Muz adam. Ben böyle kalırım en iyisi. <laughs> Çok tatlış oldum lan. Şöyle gidelim. Seyamen banana kar.
Cuku cuku buku cukuyum ben. Ne yapıyorsun lan? Sende o varsa bende de bu var. Yokmuş. Ya benim kılıncımı aldı ya. Şöyle şolak. Gel lan, bende de var. Oo. Gel lan vs. Ama seni öldüreceğim. Fıya! Kestim adamı. Çıkarttın beni buradan. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Oo. Hiç hayatınızda sahil gibi muzu gördünüz mü la, bu ne? Ya bakın. Arkadaşlar bu arada üzücü bir haberim var. Benim bir tane hesabım vardı hatırlarsanız Veysel Pro 09. O hesabım da silindi benim. Ya ban yedim ya da silindi. Ne oldu lan? Yürüyemiyorum. Ya yürü git. Ben şöyle hızlı yapacağım ya. Bir saat böyle çok sıkıcı. Neyse hemen şuradan bir tanesi. Neyse tamam. Hatırladığıma göre şöyle yazılıyor. Bir dakika. E, D, N. Evet tamam. İkiz yapacağım. O kriz. Aynen böyle çok iyi. Ben nasıl geçtim la buradan? Yok yanlış geçtim. Oğlum bunlar kim lan? Oyun çöktü. Ölse ölür müsünüz siz? Gidin bir ölün. Bir ölün siz. Yani siz lan bir gidin. Amanım kaç. Oğlum oyun çöktü la, kaç. Ana. Ay. Beni dövdüler. Kardeş sen ayısın, ben bıktım, beni yesene ya. Bacaklarını kesin beni ye. Ya yesene beni, bıktım bu hayattan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ayı beni 2 dakika şurada dövdü. Sonra gidiyor. Adamın tam kafasına isabet. Atladım. Oğlum her dakika bir Robux'um olsa bana her dakika bunu gösterirler ha. Ya anam, adam gidiyor. Şimdi FF. Gidiyoruz. Oğlum şu Robux'u göstermeyin bana ya. Bir saattir şunu al şunu al gösteriyor. Bu ne la? Şunu da ya yanlış. La kafama 100 tane taş yağdırsaydınız daha rahat olurdu. Bu ne ya? Bir bırakın beni. Şu ayıcık ne la? Ayıcık. Hadi dans edelim. Oh yeah, oy. Öldüm. Kim beni öldürdü? Hangi? Ben nasıl öldüm ya? Ne şunu tekrardan yazalım. F F F F. Oğlum yanlış yazdık mı? Yanlış yazdım. Şunu açalım. Mesela ben bunu büyük yazarım. Bir dakika. Bye. Oğlum kafam çok karıştı galiba. Ben boşluk bıraktım. Ya, kafam gitti benim. Şu boşluğu şey yapalım. Ama benim her şeyim gitti ya. Benim hızım vardı. O zaman hızı az daha düşüreceğiz. Lan. Valla benim çok kafam karıştı. Yazmayı unuttum. 100. 10 mu? 10 ne alakalı? Ya 10 yapmayacaktı, 100 yapacaktı. Bir dakika, bir dakika. 99 yapacağım. Heh, 99 en iyisi. Şimdi bana ne kar gücü.
<laughs> Aa, bu ne ya? La kurtarın beni. Bana ne kar gücü. <laughs> Ne oldu lan? Cenneti görüp geri geldim arkadaşlar. Oğlum beni çıkartın lan. Bir dakika. Hı, çıktım. Tamam. Ya iki ne alaka? Emekliyim. Ben nasıl hala uçuyorum ya? Ya yeter yeter. Ne oluyor lan, adam beni dövecek. Hadi reset çek çabuk. Ya sizin yüzünüzden sesim gitti, sesim. Bir. Evet arkadaşlar, yürümeye yeni öğreniyorum ve çok güzel diyorum. Yürüyemiyorum la da. Aklıma böyle bir şey geldi, bir dakika. Ya bunu yazmayı unuttum. Ha, bir değil. 0. Arkadaşlar yürüyemiyorum. Yürüme gitti. Neyse bu sefer tamam, yeniden düzgün olalım hemen. 99 iyi. Tamam. Bu ne lan? Anlamadım. Neyse. Ben şimdi ölecektim. Adamın kılıcının önünden zıplamak nasıl bir şans ya? Tam kılıcına denk geldim ve ölmedim. Bak yapma, seni dondururum. Ne yazdım abi? FF yazdım.
Şu kız var ya çok kaşınıyor var ya. Ben şunu bir dondurmazsam. Nerede la bu? <laughs> Bekle. Oğlum 17 kişi öldürmek ve 17 kere de ölmek ne ya? 71 kere kişi öldürmek, 25 kere de ölmek. Yuh, yuh. Bekle ben seni ölümüne göndereceğim şimdi. Yanlış mı yazdım? Üf. Bir saniye bir tek direkt şey yazacağım. Yeter ya, ben kendim yanlış yazmışım. 5 ola 5 kulak ben. Şimdi oğlum ben daha dün yazıyordum. Ne oldu la şimdi? Neyse bekle, ben o zaman direkt normal dondururum. Arkadaşlar isteği attılar. Evet. Ya donsana, benim adminliğim mi gitti? Ne oldu la bana? Bıktım, ben de oyunu çöktürmeye başlıyorum artık. Ve güzelce bir şey yememiz de var artık değil mi? Bir de işte bir dakika arkadaşlar. Çıkıyorum ben, bekliyorum ve başka oyuna gireceğiz şimdi. Bakalım şimdiki oyunumuz ne olacak? Evet arkadaşlar girdik ve bu oyunu bilmeyen de yoktur. Yani çöp adam savaşları. Ve hatta hileli. Hemen şöyle bir başlayalım. Açılsın. Evet açıldı. Neye geçtik? Çölü çok çok kere bitirdim. Turnuva moda girelim. Yarı finalde kalmışım. Yarı finalde tamamlarız. Hepsini yapalım gitsin. Her şey bir gün işe yarar. Neyse ya. Yaramayacak ama ben yine de benim alışkanlığım bildiğin. Direkt yapıyorum ben.
Tamam, bitti. Hazır. Evet. Şimdi kim varsa yok bir şey. Döveceğim yani. Kim varmış? İyi. Ben bunu Tommy Top döverim. Bana hiç gerek yok, şey yok. Adam istediği direkt saldırabilir. Buradan kullanmama da gerek yok. Şunu seçelim. Bu benim gerçek adamım. Hep bununla oynuyorum ben. O zaman başlayalım hadi. Hop. Tamam, bekle. Azıcık hızlı ol be kardeş. Git, tamam. Tamam çabuk. 1 2 3 diyeceğim de gideceğiz. Ama tabii para artmasa. Tamam bas gaza. Gidiyoruz. Adam arkada kaldı ya lan. Şimdi sizi bittiniz. Boink. Boink. Oy, çok güzel. Bayağı bir güzel gitti. Ben ilk hamleyi öyle hilelerle yapmıyorum. Direkt tamam, burası hiç önemli değil. Adam kaybetmemize gerek yok. Hemen gidelim. Tamam, şimdi başlıyoruz işte hileye. İlk şundan çağırmam lazım. Şunlardan şöyle bir çağıralım bir sürü. Bize can basacak. Şuradan da basın. Tamam, şunlar bir sürü can basacak bize. Şunlara bir can basın. Tamam. Şimdi ilk yapacağımız şey ne olsun? Bir sürü şundan çağıralım. Coku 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 coku. Bir tane birkaç tane zombi. Birkaç tane olmayacak zombi. Ya bunlar direkt saldırıyor. Saldırmasanıza kardeşim. Adamları öldürüyorum, öldürüyorum. Adamlar bitti gitti. Adam diye bir şey kalmadı. Yok yok, zombilerle aldım adamları. Alacaklar mı lan? Alsınlar var ya. Bir dakika. Alacaklar mı? Alamazlar ya. 50 tane adamım oldu lan. Mutluyum. 46'ya düştü. Ya bari birkaçınız ölsün. Ölmediniz mi? Bitecek mi lan maç? Maç bitiyor. Sadece zombilerle saldırıp maçı bitirdim. Oha. Oha. Neyse, kolaydı zaten.
Düşmanımız da güzelmiş. Z4C. Bir tek bunlar, şunu yapalım. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Onlara hiç gerek yok. Şunu bir de. Başka zaten yapmayacağız. Evet, şimdi ne yapacağım ben? Tabii ki de bir sürü okçu çağıracağım. Umarım okçu yapmışımdır. Hadi bismillah. Sen gelen kardeş ölürsün, sen gelme bak. Gelirsen harbi ölürsün, dayanamazsın. Dayanamazsın ya. Lan geri çekilin. Adam ağzım sıcak, geri çekil. Kimmiş olan? Gelsin. Hadi gel. Hadi. Oğlum ben ne ara bu kadar adam çağırdım ya lan? Kaç tane adamım oldu la benim? Oğlum sende mi var lan? Geri çekil, geri çekil. Sende o mu var? Sende o yürek mi var? Hadi şimdi bakalım. Sizde o yürek varsa bununla da atalım. Şimdi biz de acımayacağız. Şu okçuya bak lan, okçuya bak, okçuya. Okçu mahallesi oldu la adamlar. Tamam, 1 2 3 dediğimizde saldırıyoruz. 1 2 3. Bu arada saldırmadan like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim ve başladı. Şöyle bir başlayalım. Bakalım şimdi onlar dayanabilecekler mi? Püsürü. Adamın da bir sürü adamı var. De ben bunu niye adam diyorum lan, bu adam değil, çöp adam. <laughs> Şimdi de kendileri direkt çekildi. Hamleleri yok. Şu okçulara bak, okçulara. Ve maç biter. Yine her zaman kral olan yine kral oldu. İstiyorsan geçelim ama. Çılgın. Ve bunu seçeceğim.
Mağazaya gidelim ilk önce bir. Benim mağazada çok işim var ya. Şunları almam lazım hemen. Şunlardan da. Başka ne kaldı? Başka yok değil mi? Evet. Hemen başlayalım o zaman. Ve şimdi ilk yeni adamımızı da pataklamaya başlıyorum. Yine aynı para. Ben yine aynı hamle yapacağım için hani %100 kazandım. Hadi hadi hızlı. Adama bak ya noob. Ya oğlum. Ana gelin lan, bize de can var değil mi? Abi kaç. Sıçtık. Hadi şimdi gelsinler. 60 tane adamla geldim lan. <laughs> Oğlum adam az önce ne kadar güzel seviniyordu lan yeneceğiz diye. Şimdi adama bak, arkasına bakmadan kaçıp gidiyor. Tam kafasına çatıyormuş. Hadi ağlamasınlar diye ben yine şöyle bir geri çekileyim. Oy, şuradaki adamın kafaya bir saplandı var ya. O acıyı ben harcamış gibi oldu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda daha sonuna geldik çünkü 24 yok 25 dakikadır videodayız. Kanalıma abone olursanız eğer kanalıma abone olursanız, like atarsanız sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.